Güzel video bugün ya. Aa, aa. Gel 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 gel. Gel. Hey. Hey, ne yaptığını sanıyorsunuz siz? Çabuk bize paranı ver. Çabuk. Benim üstümde bir şey yok ki. O zaman üstündekiler mi? Çabuk paralarını ver. Çabuk. Evet, yoksa döveriz. Ger- Gerçekten üstümde bir hiçbir şey yok. Para falan da yok. O zaman başlayalım. Hey, siz ne yaptığınızı sanıyorsunuz? Hemen kızı bırakın. Ha? <laughs> Sen de kimsin bakayım? Demek kahramansın ha? O zaman gel bakalım. Saldırın. Aç lan, ne, ne biçim bir işi bulaştın sen ya? Aa, al, al, al bunu. Ya kardeşim, biliyorum, öleceğim öleceğim. Al. Al al bunu. Lan. Oh, çao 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 çao. He, adamları yenmiş olabilirsin ama bende daha sert bir şey var. <laughs> Hemen gelsin bakalım. Sopa var bende. Şimdi işte işim bitti. Oo, demek öyle ha. Sen öyle san. Allah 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 Allah. Allah. Yeter artık. Bana ne diyorsun lan? Arka. Aa. Lan lan oğlum, bu bana takıldı. Lan oğlum geliyor bu bana. Hop. Lan. Al bunu, al bunu. Lan oğlum, kafamı sıkıp durma lan.
Hı hı, sen öyle san. Al lan bunu o zaman. Lan lan. Al bunu. Oh. İşte şimdi beni kurtardığın için sağ ol. Ama ama niye onunla dövdün ki? Niye savaştın? Seni her zaman korumak için. Onlar seni dövecekti. Aa, yardım ettiğin için teşekkürler. Aa, bu senin olsun hadi. Al. Bu proluk kart. Yani box yapman için. Teşekkürler. Tamam. Tamam. Tı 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 tı. Oo, burası güzel bir yermiş. Burası güzel bir yer. Aa, tız, a, tız, tız, tız. Tız, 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 tız. Oo, bana bundan da verdiler. İyi ya, en azından. Koşuyor. Savaşacaklar mı lan benimle? Abi özür abi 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 işte abi abi. O zaman şimdi şimdi bitti. Abi şöyle bağlı. Abi ben özür dilerim. Ben yanlışlıkla geldim. Abi abi abi. Abi bırakır mısın? Hayır. <laughs> Onun içine verelim lan ben. Seni öldüreceğim. Ne haber? Lan oğlum. Yardım edin. Saldır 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 saldır. Saldır. Gel buraya. Al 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 al. Al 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 al. Ölsene lan sen. Ölmüyor lan bu. Aa! Aa, gel buraya. Al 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 al. Aça. Al bunu, al bunu, al bunu, al bunu, al bunu, al bunu, al bunu. Sana sana. Aa, iki saattir vuruyorum lan. Adam ölmüyor. Oo.
Hadi sen de gel lan, sıkıyorsan sıkıyorsa sen de gel lan. Hadi hadi gel. Aa, artık bu iş burada bitti. Ha, Allah abi özür abi. <laughs> Öyle san. Abi ben böyle abi kurtar, kurtarın lan beni. Korkuyorum. Hı, o zaman alın bunu. Allah. Al bunu. Al bunu. Allah abi al. Ee, Ya kardeş bu ölmüyor ama. Hı, hı. Lan oğlum. Aa, yeter. Yeter gel buraya. Aa, öl artık. Ölsene lan. Adam ölmüyor. Adam ölmüyor. Lan ölsene. Al, al. Al bunu, al bunu, al bunu, al bunu, al bunu. Aa, yeter artık. Al bunu. Al bunu. Al bunu. Al bunu. Aa. Ah, ah, ah. Ben şöyle bir yaklaşayım ben sana. Ah. Demek öyle ha? Al bunu, al bunu, al bunu, al bunu, al bunu. Al bunu, al bunu, al bunu diyorum sana. Al, oh, oh. Oh. Ay lan, ay kafam. Ay. Ay. Hı. Arkadaşlar. Hadi.
Ee. Berke, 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 Berke. Hadi. Daha fazla. Daha fazla. Yeter bu kadar. Birazcık da sonra şunu çalış çalışalım. Bir, iki, bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bitti. Tamam. İşte sesim kalınlaşır böyle. Yani neden abi bunlar çalışmıyor abi? Hı? Bunlar çalışmıyor mu? Ya hanginiz çalışacaksınız ya? Sen bari çalış. Lan ben arıyorum. Oğlum sen bak, biriniz bari çalışsın mı? Şöyle yumruk yumruk şey yapacağım ya. Yeter artık, yeter ya. Allah Allah. Bir bir bir. Bu arada arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Bir de yorum atıp bildirimleri açmayı. Bir de parama bakarsanız iyi olur. Bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş. Uh! Biraz daha, biraz daha, biraz daha yetmez bu. Yetmez bu. Biraz daha. Bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir. Abi, abi, abi. Ah, yeter. Oo, bayağı da yakışıklıyım ya. Bugün bayağı da yakışıklıyım. Oğlum ben bir kere yapmışım. Oy. Oy. Biraz şurada da yapalım ya. Bir, iki, bir, iki, bir, iki. Neyse ya. Ya şunlar çalışmıyor abi ya. Çalışmıyor bunlar. Neden? Baksana adam yapıyor bildiğin.
Arkadaşlar bir dakika reset çıkacağım. Evet. Hemen şöyle koşalım biz. üç, iki, bir. Aa, koşun. Koşun. Evet evet evet. Yeho yeho yeho. People. Lan alacaksın. Hadi yeho. Hey. Dur dur kayıyorum. Aa, ay, kafamı vurdum ben. Abicim bir çık. Al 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 al. Ne vuruyorsun abi? Al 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 al. Abi vurma abi abi özür abi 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 abi. Abi ben bir şuna gireyim. Ya niye olmuyor ya? Niye olmuyor? Çalacağım. Bunlar bozuk ya. Aa! Neyse ya ben de şundan yaparım ya. Oh, hadi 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 hızlı ol. Abi de. Tamam artık adamlar adamlar gidiyorum. Yuhu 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 yuhu. Hadi. Yuhu. Yenildim bu sefer kız. Hayır aslında sen yenildin. Ee, hepsi böyle. O zaman şimdi. Ulan vakit gelsin. Al bunu al bunu al bunu al bunu al bunu al bunu al bunu. Al bunu.
Al bunu, al bunu. Al. Evet, şimdi böyle anlarsın. Lan lan. Anladın mı sen? Hmm. Victory! Yeah! Yes işte. Kral benim. Kral benim. Benim ben. Uf, ooo, sandık. Ne var atladım be? Oh. Evet, adamlar çıktı. Hadi güzel bir şey. Ooo, güzel. yüz otuz yedi liram var. Acaba hangisini alsam? Hiç. Buradaki ev diyelim. Evet. İşte şimdi, işte şimdi işleri bitti. Kaç kaç levelsin lan sen, ona bakacaktım. Level ikiyim ya ben bu sefer. Kesin level bir. Yenelim. Bu E gelmiş bana. Bunu al, bunu al, bunu al, bunu. Yeter artık. Al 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 al. Öyle mi lan? Demek öyle ha? Adam sana gel lan. Adam sen gelirsin lan. Ha ha. Şimdi ben yeneceğim yalnız. O zaman Bismillahirrahmanirrahim. Canım çok az indirdim indirdim indirdim. İndirdim indirdim.
Oh. Al bunu, al bunu, al bunu. Ha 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 ha. Round sonunda sen yenileceksin. Hayır hayır hayır, ben yenilmeyeceğim. Aa. Final round. Yenildim kızım, yenildin. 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 Aa. Sen ne bekliyorum? Bu işin şimdi böyle biter. Böyle biter şöyle. İşim böyle biter. Anladın mı beni? Ay küçük küçük küçük. Ay. Upgrade. Hemen. Hemen sandık açalım, bir açalım. Evet. Purple X. Ama, ama yine de alıyorum. Önce ben bir şunu takayım. Upgrade purple. Shop diyeceğim. üç yüz altmış liram var. Ne alsam acaba? Hmm. Ben biraz daha düşüneyim. Hmm. Hmm. Evet. Can can. Hmm. Hadi gidelim. Bir maç daha yapalım be. Hadi lan bana ver yapsın. Hanginiz nasıl lan bana? Ha ha. Hadi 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 hadi. Hadi sen de mi, sen de mi, sen de mi, sen de. Bacağım kırıldı.
Oh, yeter artık. Beklemesem ben ne yapayım? Seni şimdi geberteceğim. Anlamışımdır umarım ben. Ça. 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 Ah, bu sefer ben yenileceğim. Kesin ben yenileceğim. Oh. Oh. Ben parçasına bak. Oh. What? Çekiyorum.
Bir şey yapma.
Çekiyorum şu an. Neden?
Çok
Evet. Öleceksin lan, öleceksin. Öleceksin lan sen. O arkadan saldıramazsın ya. Arkadan saldıramazsın diyorum. Oo.
Evet arkadaşlar, kim kazanacak? Çınar Lord versus.
Yeah, yendim işte.
Çınar Lord'u alkışlıyoruz. Çınar Lord.
Uh oh.
<laughs> dört roundu sen mi yendin?
Yo.
Hadi kolay gelsin.
Oh. Oh. Şimdi şimdi. Finalde ben yeneceğim. Anladın mı lan? Anladın mı? Bu demek öyle ha. Ben bekliyorum seni. Yes. Yes, işte böyle ezilirsin. İşte böyle. Yes. Class. Hemen level up yaptım. Ya neden gelmedi? Neden sandık gelmedi bana? Evet arkadaşlar, bu video çok güzeldi. Bu video çok güzel olduğu için video artık bitti. Bitti bitti bitti. Ve, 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 bitti. Bitti bitti bitti. Ve, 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 bitti. Bitti bitti bitti. Görüşürüz.